Dervişim. Anlayacağınız üzere hoş geldiniz arkadaşlar. İkinci olarak da bugün insanları gidip şöyle bir böyle yapıp korkutacağız. Artık onların mı kalbine iner yoksa biz mi direkt hastaneye gideriz bilemiyorum.
Hadi bekliyorum o zaman.
Şimdi. Nereye gidiyoruz ya? Geri geri herkes sana çok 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 çok. Yemin ediyorum şu an arkamdan bir tane köpek gelse asıl korku filmi bana olur.
Gelen mi var? Ben seni. Korktum ya. Korktum kız sizden, yemin ediyorum. Ne yapıyorsun sen? Ay Allah seni bildiği gibi yapsın diyeceğim ama.
Ya Mevlüt abla ya olmadı mı? Ben daha T V çığlık atmanı bekliyordum.
Ya beni korkuttun. Beni korkuttun. Yemin ediyorum çok korktum.
Bir hali hatırını sormak istedim.
Çok güzel. Hatır sordun, sağ ol. Kendime
Su ister misin?
Ay biraz nefes alayım ben. Gerçekten. Korktum.
Kaydolma, ha tamam. Evet artık işlemleri de teyzemi hallettik. Şimdi adresimiz ikinci yolumuza doğru, adresimize doğru gidiyoruz. <laughs> Benim mi kafa gitti insanların kafasına alırken aklını benimki gitmiyor anne. Bir dakika. Birazcık alttan alttan. Ben gidiyor gidiyor.
Merhaba. Oy!
Ay ben de gerçekten korktum ama. Gerçekten korktum ama.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Çok kolay gelsin.
Teşekkür
Umarım beni affedebilirsin. Evet. Sıra üçüncü adresimizde. Burada performans bayağı iyiydi. Herkes çığlık çığlığa, canım kameramanım bile korktu. Bakalım. Başka kimi korkutabiliriz? Şurada üç kişi vardı. Ona mı dalsak dedim de yok. Aslında şimdi de gidip şöyle bir dayımlara mı el atsam? <laughs> Bilemiyorum. Gülme krizine girdik arkadaşlar. Kameranın tam kapandığı zaman bayağı bir herkes bir gülme krizine girdi. Üçümüz birden. <laughs> Ondan kıpkırmızı kesildik. Keşke kamerayı kapatmasaydım. Aha bak dayımlara gittik. Dayımları nasıl korkutabilirim? Dayım inşallah oradadır. Daha farklı şeyler mi denesek? Açık mı şu an? Açık mı şu an? Gözüküyor. Açıkmış. Aa, dayımın dükkanı kapalı ama. İçeride, içeride, içeride. Ben nasıl korktum? Dur normal gideceğim, tamam mı? Yanına gideceğim. Normal gideceğim, yanına çekebilirsin.
Merhaba, hoş geldin. Bana bismillahirrahmanirrahim.
Ablacığım öyle garip bakıyorsun ki yemin ediyorum korkuyorum senden.
Ama dayı ya.
Gördün mü beni?
Hiç sevgi vermedin, olmadım böyle.
Niye?
İnsanları korkutuyorum böyle. Dayak yiyeceğim bugün. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Korkuyorum.
Sen niye kaçıyorsun? Kaç.
Anne. Yakında raporum gelir. Çek.
Evet.
Çekmeyin, çekmeyin.
Bacım.
<laughs> Evet arkadaşlar, diğer adresimize gelmiş bulunmaktayız. Sesi bulunmuş.
Şekli bozuldu. Kapatalım çıktığımız kapıyı güzelce.
Ha. Ben şey kontrol
Başka bir adrese gitmeye korkuyorum. Biri çantasını kafasına geçirecek kafama. Giderken. O zaman arkadaşlar biz yavaştan veda edelim. Bugün insanların aklını alalım dedik. Birazcık bizim de aklımız alındı. Kameramanımızın da aklı alındı. Hepimizin aklını El Fatiha
Yap. Amin. Ya Rabbil Alemin. Şu mübarek gecede keldere saç, hastaya ilaç, züğürde para, sıvacıya mala, fenere kupa ihsan eyle ya Rabbi. Amin. Amin.
dediysek. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.